Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, hediye bana oruç hediyesi olarak aldığımız hareketli miniş oyun setini tanıtacağım. Burada bir kirpi minişimizi görüyorsunuz. E, burada bir parmak yeri var. Bunu bu şekilde çevirdiğimizde bu şekilde hareket ediyor. Ama fazlasıyla ses çıkarıyor. Şimdi bu hamster minişimizi çıkaralım. Ay, kirpi minişimiz, affedersiniz. İşte gördüğünüz gibi çok tatlı bir kirpi miniş. Çok şeker. Çok şeker böyle. Ee, şu şekilde ayakları var. Böyle duruyor ama şu şekilde daha rahat duruyor. Bu şekilde kulakları oynuyor arkadaşlar. Böyle kulakları oynuyor. Ee, çok tatlı yani. Burada kedim Sparkle'ı görüyorsunuz. Bir kedi yatağı. Böyle bir yatak. Şu şekilde göstereyim. Böyle çok güzel bir yatağı var. Buraya böyle kedim oluyor. Zaten resminde de göreceksiniz de kedi resmi var. Şimdi diğer yerleri gezelim. Burada Arım Lucy var. Böyle bir kat. Birinci kat. İkinci kata çıkalım. Burası ikinci kat. Şu şekilde göstereyim. İşte bu şekilde böyle bir ikinci kat. Üçüncü kat da böyle. İşte kirpi minişimizin kuponu. Yani bu minişimizin. İşte böyle çok tatlı. Gerçekten çok şeker. Burada kuşun Kate'i görüyorsunuz. Bu şekilde böyle çıkabiliyor. Ben şimdi çıkamayacağım. Böyle içi boş arkadaşlar. Buraya böyle minişlerimizi koyuyoruz. Ya da hareketli minişlerimizi. Şimdi diğer salıncağımıza bakalım. Burada köpek minişimiz çikolatayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu çıkabiliyor. Şu şekilde göstereyim. Evet, çıkardık. Burada bir çıkıntı var. Oraya minişlerimizi takıyoruz. Şimdi en üst kat arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi. Şimdi en üst kata gelelim. Evet arkadaşlar, böyle bölümlerimize koyduk minişlerimizi. Şimdi bunu döndürmemiz gerekiyor. Arkadaşlar çalıştıracağız şimdi. Dört minişimiz de geldi. Şimdi bunu çalıştırmamız için minişimizi böyle yapmamız gerekiyor. Burada tamı tamına yakınlaştıramadım. Yapamadım yani. Evet. Bunun mıknatısımız var. O buraya çekiyor. Bakın bu şekilde. Çekti. Şimdi arkadaşlar bunu bu tarafa doğru çekeceğiz ki alabilsin hızını. Ama ım, çektikten sonra şurada bir pati izi var. Ona basacağız ki ım, durabilsin. Şimdi çekerim. Bu şekilde bir ses duyacaksınız. Bunu bayağı bir çekeceksiniz.
Bakın burada zaten kademeler artıyor şu patide. Bu şekilde. Ve buradaki şeyler de dönüyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Biraz az döndüğünü söyleyebilirim. Evet, işte bu kadardı. Umarım beğen, videomuzu beğenmişsinizdir. Filmlerimizde bu e, minişlerimizi ve oyun sistemi set, e, setimizi göreceksiniz. E, görüşmek üzere.